Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizle beraber bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki PKX'de yeni bir özellik daha geldi. Bu özellik de 1000 abonede kreatör olabilme özelliği. Ve bu konuyu ele almak istedim çünkü bazı yerlerde yalan yanlış bilgiler geziyor, işte ortalıkta doğru olmayan şeyler diyorlar. Ben de böyle bir video çekmeye karar verdim. İlk öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz ki 5000 abone ve üzeri kreatör olanlara bazı özellikler veriliyor. Bunlardan bazıları işte çok çok sayamayacağım çünkü çok bayağı var işte özellikler falan. Kreatör olduğunda sonra bazı paketlerin verilmesi, reklamları reklam izlemeden geçmek, ücretsiz paket alabilme ve her ay elmas yatırabilme gibi bazı özellikler vesaire var. Ama eğer 1000 abonede başvuru yaparsınız ve kabul edilirse sadece iki özellik geliyor. Biri kodun 00 olması, yani bu özellik bile karıştırılır, o bir tartışılır. Diğeri ise adının sarı olması. <clears throat> Evet, sadece bu kadar arkadaşlar. Hesabınızda bir gram bile altın diyorum pardon, elmas artmıyor arkadaşlar yani. Öyle ne işte paket satın alabiliyorsunuz, ne size paketler falan veriliyor, ne reklam izlemeden geçiyorsunuz. Hiçbiri olmuyor. Sadece dediğim gibi konu 00 ve adınız sarı oluyor. Bu kadar. Yani direkt kreatör olmak için kreatör olmuş gibi denir buna. Ve arkadaşlar bazılarının aklına takılan, bayağı takılan ve işte ya bu özellik varsa ben asla kreatör olamayacağım dediği bir konu daha var. Bu konuda biliyorsunuz ki kreatör olduğumuzda kod çıkarmamız lazım. Eğer kod çıkarmazsak ne olur? Atılırız yani. Bundan bir tane kreatör atılmıştı hatta ama kod çıkardığı için geri geldi. İşte dediğim gibi kod çıkarmazsak atılırız. Fakat şimdiler işte diyorlar ki arkadaşlar kod çıkarma yerinde artık IBAN, ev adresi vesaire istiyor diyorlar. Yani evet, IBAN istemesi doğru çünkü biliyorsunuz ki oyuncular eğer bizi desteklerse ve bir şey satın alırsa 5 lira bile olsa o hesabımıza gelecek. O yüzden IBAN falan lazım. Ev adresi var mı bilmiyorum ama IBAN lazım. Sonrasında arkadaşlar ise yani bazıları diyor ki ya işte benim ailem izin vermiyor falan diyor. Arkadaşlar aslında bunu şey yapmanın bir yolu var. 18 yaş altından küçüksün yani nasıl olsa hiç kimsenin şu an IBAN'ı yok. Bazılarının var tabii ki ama şu anlık bizim işte IBAN'ımız yok 18 yaş altı küçüklerin. Ve orada 18 yaş altı küçüğüm derseniz size ne IBAN ne de ev adresi ister. Yani böyle şeyler istemez arkadaşlar. Ama eğer 18 yaş altından büyüğüm derseniz bunları vermek zorunda kalabilirsiniz. Ama eğer 18 yaşından küçüğüm derseniz arkadaşlar hiçbir özelliği de kaybetmiyorsunuz bu arada. Sadece hani bir tane böyle şey oluyor ya, yarışma tablosu gibi bir şey var. Sadece onda çıkmıyorsunuz falan.
Ama eğer 18 yaş altından küçüğüm derseniz dediğim gibi onları vermek zorunda kalmazsınız. Ve hem de kreatör başarılı olursunuz. Evet. Bir de size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Hiçbir şeyden geri kalmıyorsun. Yani kreatörler veren özellikler size de veriliyor. 5000 abone sadece ama. Yani dediğim gibi 18 yaş altından küçüğüm derseniz hiçbir sorun olmuyor. Sadece PKX'i daha önlem ve güvenli kalıyor. Bu kadar. Yani arkadaşlar bir de bazıları şey diyor. İşte ben 1000 abonede kreatör oldum. Fakat 5000 abonede tekrar başvuru yapmak istiyorum. Sanırım kreatör olduğunuz için bir daha başvuru yapamıyorsunuz. Ama 5000 abonede belki 5000 abone olan ve üzeri olan kreatörlere verilen özellikler olabilir belki ama sanmıyorum yani. Muhtemelen bir daha başvuru yapamıyorsunuz diye biliyorum. Umarım ama yapabiliyorsunuz. Gerçekten çok üzücü bir şey mesela. Yani böyle bir özellik getirmesi bilmiyorum. Nasıl olsa hiçbir şey vermiyor. Ve arkadaşlar umarım sizin bütün sorularınızı yanıtlayabilmişimdir. Biraz da olsa bütün doğruları öğrenmiş olmuşsunuzdur. Ayrıca videomun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir like bir de abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Hepinizin gibi tabii ki benim de kreatör olma hayallerim var. Umarım hepimiz istediğimiz hayallere ulaşırız ve başaran, emek gösteren kişiler kreatör olur. Evet arkadaşlar, eğer daha fazla burada söylemediğim fakat aklınıza takılan sorular varsa cevaplamadığım yani yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarda bilmediğiniz şeyler varsa buluşalım yani. Evet, videomu izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Görüşürüz.